Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Farming Simulator on beş Gold Edition oynayacağız. Kariyer yapmak istiyorum bu dizimde. Bakalım neler öğreneceğiz. Çok değişik bir oyun. Bakalım kariyer moduna başlayacağız. Evet. Şöyle başlayalım isterseniz. Ben de fazla bilmiyorum. Normal modda oynayalım. üç tane harita modu var. İlk haritadan başlayalım. Ne diyor? Bu İskandinav alanı Kuzey Ormanı'nın ortasında önemli bir ziraat merkezidir diyor. Bjornholm'un sakinlerine modern bir çiftliğin nasıl işlediğini gösterir. Bu harita ayrıca oyunun temellerini tanıtan bir tur da içerir. Ve ikinci harita var, üçüncü harita var. Biz birinci haritadan başlayalım. Evet, kariyerimize başlıyoruz bakalım. Oyun yükleniyor. Evet, neler diyor? Bir çiftlik kariyer birçok etkinliği beraberinde getirir ve en çok hangisine ilgi duyuyorsan onu yapabilirsin. Ziraat ve hayvan yetiştiriciliğinden ormancılığa kadar birçok seçeneğin var. Yeterince nakit kazan, çiftliğini genişlet ve ek tarlalar, makineler ve hayvan satın al. Çok çalışırsan yakında Bjornholm'un en değerli doğal ürünü tedarikçi olabilirsin. Bakalım nasıl olacağız? Göreceğiz bakalım sayın seyirciler. Evet, oyunumuz yüklendi. Başlıyoruz bakalım kariyerimize. Farming Simulator'a hoş geldin. Kısa bir rehber tura ne dersin? Bu turda oyun temellerini gösterecektir. Evet, görelim bunu. Evet, rehberle tura hoş geldin. Bu kısa talimatlar oyunun temel özelliklerini tanıtılacak. Evet, tamama basıyoruz. Sol altta haritadan haritanın yer alır diyor. Yeşil yanıp sönen daire gitmeniz gereken bir sonraki yeri gösterir. Belirtilen noktaya gidin ve buradaki soru işaretine dokuz. Evet, dokuza basıyoruz bakalım. Önce tamama basacağız tabii ki. Sonra dokuza basıyoruz. Evet, haritayı bir genel görüntüsü var. Yeşil olanlar bizim tarlalarımız büyük ihtimal yirmi dört, yirmi dokuz, otuz sekiz. Evet, yuvarlak alan gitmemiz gereken bölge. iki onda biziz büyük ihtimal. Evet. Tekrar dokuza basıyorum. Eski haline dönsün. İlerliyoruz bakalım. Yuvarlak kesime doğru şöyle gidelim bakalım. Evet, bir biçer döver görüyoruz ileride. Soru işaretine doğru gidelim bakalım. Evet, grafikler gayet güzel. Evet, buğday tarlası diyor. Bu en başından itibaren sahip olduğunuz tarlalardan biridir. Tarlanın buğdayı hasat edilecek bir aşamaya kadar büyümüştür. Kombine biçer dövere girip işi başlatma. Tamam'a basıyoruz. Evet, araca girmek için E tuşuna basıyoruz. Evet, aracımızı çalıştırdık. Tamam'a basıyoruz. Kesiciyi takma. İlk önce kesiciyi takacağız herhalde. Takılı değil mi? Evet. Şöyle yanlış Açalım. Q ile takılacak herhalde. Q tuşuyla taktım. Evet, gayet güzel. Güzel. Kesicinin dönmeye başlaması için biçer döveri çalıştır X tuşuyla biçer döveri çalıştıracağız herhalde. Evet, yukarıda da kısa talimatlar var. Biçer döveri açtık. Değil mi? Açtık, evet. Çalışması için ne yapıyoruz? B'ye basıyoruz. Çalıştı biçer döverimiz. Artık tarla ekimine hazırsınız. B gaz tuşlarımız kontrolü. Evet. Ayrıca C tuşuyla da içeriden görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Evet, biçmeye başlıyoruz. Dışarıdan saman görmüyor herhalde. Ama saman evet. Değiştir. Işığı değiştir. İçeride öğrenimizin ışığı da var. Araç alet seçimini değiştir diyor. Bir işe yaramadı burada. Evet. Şimdi biraz biçelim bakalım soru işaretine kadar. Gördüğünüz gibi gayet güzel. İç kısmı direksiyonu dönüyor. Fena değil. Sağ tarafta ne kadar hızlı gitti, sağ alt köşede ne kadar hızlı gitti, kaç litre benzin oldu araçta ve depoda ne kadar buğday olduğunu gösteriyor. Evet, sağ üstte de gün güneşli ve saat ve zaman gösteriyor ve paramızı gösteriyor. Sağ üst köşede. İçeride veri kapat diyor. Evet, kapatıyoruz. İlk önce dışarıya bir çıkalım bakalım. Tab tuşuyla araçlarımızı değiştiriyoruz. Evet, bir tane de traktörümüz var gördüğünüz gibi. Römork var arkasında. Evet, dışarı çıkın diyor. Bakalım soru işaretine doğru gidiyoruz. Boşaltma. Henüz açık değilse biçer döverin borusunu açın ve kombine biçer döver borusunu römorkun tam üzerine geleceği şekilde görünün. Doğru konuma geldiğinde buğday otomatik olarak dökülmeye başlayacaktır. Tamam diyoruz. Tab tuşuyla bu arada tab tuşuyla araçlarımızı açabiliyoruz. Evet, o bir tane traktör, üç tane, dört tane traktörümüz var. Bakalım. Ne yapacaktık? Görevimizde traktörle yanaşacağız. İhtimal ilk önce römorku takacağız tabii ki. Römorku takıyoruz ve ilerliyoruz. Şimdi biçer dövere doğru gitmemiz lazım. Evet. Traktörle yanına gidiyoruz. Bakalım ne olacak.
Herhalde buğdayı nasıl dökeceğimizi gösterecek. Yanaşmamızı istedi biraz. Sağa yanaşalım şöyle. Dışarıdan bakayım. Şöyle düzgünce yanaşalım. Haydi ha gayret, ha gayret. Hadi oğlum. Tamam. Şimdi biçer dövere geçiyoruz. Evet. O tuşuydu galiba. Evet, Q hayır. Hangi tuştu ya? Aa, söylemişti. Q muydu? Yok, Q ile şeyi bıraktırıyor. O. Heh. Biraz önce yaptım olmadı. Allah Allah. İlginç yani. Evet, buğdayı römorka mı boşaltacak bakalım. Tam üstünde olması gerekiyor. Evet, boşaltmak için boşaltma işlemimiz tamamlandı. Pekala, buğday römorka boşaltılıyor. İstersen geri gidebilir ve daha fazla buğday hazırlanabilir ve römork dolana kadar buğdayı boşaltabilirsin. Tamama basıyoruz. İçin biçer döverden çıkın ve römorkun önünde bekleyen traktöre binin. Traktöre bineceğiz. Tekrar üstüne <laughs> çıktım traktörün bu arada. Evet. Bindik. Evet. Römorku takma. E, takıldı mı? Takıldı zaten. Tamam. Kısa bir yolculuk. Haritada yeni gösterilen bir konum işaretinde römorku traktöre belirtilen noktaya götürün ve buradaki soru işaretine dokun. Evet, gidiyoruz bakalım. Soldan şöyle dönelim. Hız kontrolü üç diyor. Evet, sabitlemek için hızı üçe basıyoruz. Evet, aynen. Evet. Haritada gösterilen yere doğru gidiyoruz yani. Evet. Buradan gireceğiz. Yok, ileriden gireceğiz galiba. Şöyle bakalım. Haydi. Çarpmadan gireriz umarım. Evet. Evet. Girdik. Evet, buraya boşaltacağız. Büyük ihtimal. Soru işareti de burada zaten.
Şöyle koyalım soru işaretini. Bir boşaltma istasyonu. Haritada hasadınızı satabileceğiniz yerlerden biri. Hasadımızı buraya satıyormuşuz arkadaşlar. İstatistikleri ve diğer bilgileri gösteriliyor. I. Evet. Bugünkü hava durumunu gösteriyor. yirmi bir derece gündüz, akşam on beş, en düşük on beş, en yüksek yirmi bir derece. Mali kayıtlar var. Evet, şu an zarardayız. Araç işletim maliyetleri. Bakalım. İkinci sayfa var mı? Ha, şuradan gidiliyor. Meyve türü, buğday, arpa, kanola, mısır. Evet, onların simgeleri var. Patates, şeker pancarı, talaş. Depolama. Bunlar var herhalde bende. Ücretler. Ha, depolama ücretleri. Ha, tamam. Buğdaya bu kadar alıyor. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Evet, üç diğer. Süt, yapağı, tohumlar, suni gübre, yumurta. Hmm. Bu herhalde sattığımız yerin ne kadar ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Herhalde öyle bakalım. Anlayacağız yavaş yavaş. Ben de bilmiyorum oyunu. Evet. Buradan. Ha. Allah Allah. Araç filtresinin araç seçimi. Evet. Hangi tip araçlara bağlanabileceğini gösteriyor. Biçer döverim mi? Evet. Ha, tamam anladım. Biçer döverle hangi tarlayı sürebileceğimizi gösteriyor. Araçlarla, römorklarla neler yapabileceğimizi. Aynen. Harita görünümü büyüyor. Evet. Hasadımızın büyüyüp büyümediğini, hasada hazır. Hasada hazır mavi, açık mavi, solmuş kırmızı. Gayet güzel gerçekten. Meyve türleri, tarlalarda hangisinin ekildiğini gösteriyor. Tabi bunlar hepsi bizim değil. İnşallah yavaş yavaş alacağız para biriktikçe. Hayvanlar. Bir tane tavuğumuz varmış. Harman devrilen alan. Evet. Oh, bayağı bir ayrıntı var arkadaşlar. Bakalım yavaş yavaş öğreneceğiz inşallah. I tuşuyla bakabiliyormuşuz. Hasadın satılması Q ile boşaltıyoruz. Şöyle bakalım.
Buğdayımızı sattık ve para geldi, gördüğünüz gibi paramız yükseldi. Tümü satıldı diyor. Araç değiştirme tabla benim yaptığım gibi. Bununla geri dönelim değil mi tarlamıza? Bakalım tarlamız neredeydi? yirmi dokuz otuz sekize doğru gidin diyor. Taba basalım bir. Evet. Soru işaretini alıyoruz. Tarlaların kültivasyonu. Hasadı yapılan tarlaların yeniden ekilebilmesi için önce kültivasyon yapılmalıdır. Bu tarla yakın zamanda hasat edilmiş ve şimdi kültive edilmesi gerekiyor. Yani çapayı yapacağız arkadaşlar. İşin özü. E ile araca giriyorum. Gene boşta galiba bu. Evet. Böyle kültivasyonu takıyoruz. Güzel. Şimdi kültivi, kültivatörü indirin. Toprağı kültive etmek için tarlaya sürün diyor. İndirdik bakalım. Evet, indi. Önde de ağırlık var. Ha. Bakalım. Ağırlık da büyük ihtimal ön tekerin kalkmaması, kalkmaması, kalkmaması diyorum. Kalkmaması için takılmış bir şey herhalde. Evet, bakalım kültivasyonu soru işaretine kadar yapıyoruz bakalım. Tarlamızı. Evet. Haydi bakalım. Haydi. Evet, gördüğünüz gibi topraklar bakın. Gerçekten güzel olmuş. Arkada da bir iz bırakıyor. Aferin, şimdi bu kadar kültivasyon yeter. İsterseniz tarlayı daha sonra bitirebilirsiniz. Peki öyle yapalım. Sonraki görev. Şimdi yanındaki soru işareti, soru işareti olan traktöre geçin. Tekrar başka bir traktöre geçiyoruz bakalım. Evet. Bu da ekim yapıyor büyük ihtimal. Evet. Bakalım. Tarlaların ekimi. Kültivasyon yapılmış tarlalar ekime hazırdır. Bunun için bir ekim makinesi ihtiyacınız olacak. Tamam'a basıyorum. Tarlaların ekimi. Traktöre yeniden binin ve arkasında yer alan ekim makinesini takın. Tamam bakalım. Evet, Q tuşuyla tekrar takıyoruz. Ekim tar makinesini doldurma. Yeni taktığınız ekim makinesi şu anda boş. Traktörü önündeki tohum paletlerinin yanına sürün. Evet, sürdüm bakalım. Tohum paketine yakınken R tuşuna basın diyor. Tohum seç. O. İşçi kirala. İşçi de kiralayabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Tek kişi yapmak istemiyorsak işçi kiralama da var. Evet.
Neyle dolduruyorduk? O R ile dolduruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sağ tarafta yüzde yüze kadar dolduracak. Neyle doldurduk acaba? Buğday mı doldurduk? Evet. Ne diyor? Haritanızda belirtilen noktaya sürekli sürerek oradaki soru işaretine dokunun diyor. Evet, bakalım gidelim. İşaretine doğru sürüyoruz. Çekelim. Evet. Evet, soru işaretine doğru gidiyoruz. Ekim zamanı. Kullanmak istediğiniz tohumu seçin. Ekim makinesine girin ve tarla üzerinde sürün. B çalıştır. Evet. Bakalım hangi tohumlar neydi? Buğday, arpa, şekilleri, kanola, mısır ekelim ya buraya. Öyle. Evet. Mısır, evet. Mısır işaretini gördük. Ekme makinesine giriyoruz. Ve çalıştırıyoruz. Şu köşede. Evet. Ekim yapıyoruz. Güzel bir şekilde. Tarlalar ekim. Bu turda görevin sonunda kalmışsınız. Daha sonra devam edebilirsiniz. Diğer eğitimden genç, aşağıda, fazla son kısmı. Şimdi turun son kısmına geldik. Sağ. Evet. Yeni aracımıza geldik. Çıkalım bakalım, soru işaretini alalım. Araç mağazası. Burada araçlarınızı ve aletlerinizi satabilir ve yeni ekipman satın alabilirsiniz. Tamam diyorum. Araç mağazası. P'ye basıyormuşuz. Turun sonuna geldik. Oyunun belli özellikleri hakkında bilgi sunan diğer soru işaretlerine göz atın. Ayrıca ek, ek açıklamalar bulmak için telefon kabinlerinden birini kullanabilirsiniz. Tamam diyorum. Turun sonu. Evet, soru işaretlerine bakalım. Araç mağazası. Burası yeni araçlar, aletler ve hayvanlar satın alacağınız, eski makine satacağınız yegane yerdir diyor. Yeni getirilen ekipmanlar her zaman binanın yanındaki elan, alan, elan diyorum ya. Bu kadar olmaz. <laughs> Alanda görünür. Ancak hayvanlar doğrudan uygun konumlara taşınır. Tamam. Evet, şu bakalım. Mağaza işareti. Sepet koymuşlar.
R'ye basıyorum. Ve evet. Oo. Oha, bu kadar çeşit mi var? Vallahi ayva yedik. <laughs> Biçer döver. Kaç çeşit? Maşallah. Her markaya göre var. Artık bu makineleri aldıkça sizlerle inceleyeceğiz bakalım. Pancar hasadı, kültivatörler, gübre dağıtıcılar, namlu yapıcılar. Bayağı bir işimiz var. Bakalım artık yavaş yavaş ilerledikçe bunları alacağız. Paraya bağlı. Bakayım ya, fiyatları ne kadarmış bunların? yüz elli bin. Yuh. beş bin yedi yüz yirmi. Oho, daha çok iş var. Bayağı bir çalışmamız gerekecek arkadaşlar. Evet, başka bir yer var mı bakalım burada. Evet, aracı satın alabileceğimizi. Evet, burada da araç satılıyordu galiba. Bakayım. Ve aracı da oradan satın. Evet, burada da aracı satıyoruz herhalde, şu alana koyup aracı. Neyse bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Yavaştan artık bu işleri yapacağız. Bakalım seriye devam edeceğiz. Dizi halinde. Bu videomuzda yapacaklarımız şimdilik bu kadar. Diğer dizilerimizde oyunumuza devam edeceğiz. İyi seyirler diyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle diğer videomuzda. Hepinize iyi oyunlar.